Bütün modlara gireceğim. Ve Mortis alacağım. Ek olarak kostümlü karakterlere vurmam yasak. Kostümlü diyorum. Girmek zorundayım yani. Uf, kostüm. Abi. Ya, çok fazla şey olabilir. Kostümlü bakayım bir. Abi ya. Oh, of, bayağı bir kostümlü var. Ortaya gitmeyeceğim, ortaya gitmeyeceğim. Ortaya. Hoppa, gidemedim. Onu al, onu al, onu al gel, onu al gel. Al lan lan. Ay. Jackie, ben ona vuramam. Ben ona vuramam Jackie. <laughs> Ya takım arkadaşım iyice şey edecek ama yapacak bir şey yok. Challenge kardeşim. Aha, ortada Mortis var. Allah. Lan git, lan git. Git Edgar. Hop hop hop. Ah. Oğlum ya. Edgar bir de kost. Oha. 12 enerjili Rosa mı? Abi ya. Çok fazla kostümü var bir de. Hayır. Aha, bir kostümle değil. Bir kostümle değil. Bir kostüm değil de hemen aldım. Kostümler ölürse çok mutlu olurum. Hop hop hop. Aha. Abi Rosa çok fazla enerjili ya. Elimdeki B alırım. B kolay. Rosa şey sıkıntı ya. Hop hop. Oo! Nasıl yaptım lan? Ve daha bu ilk moddu. Aga. Bir de zaten hesaplaşmada iki mod var. Bir de tek hesaplaşma. Abi tek hesaplaşmada iyice gittim. İnşallah sıfır kostümü var. Ama bir de Mortis'le çok iyi oynuyorum. İnşallah hiç kostüm yoktur. Abi bir de hayır hayır. Abi çok fazla kostüm var ya. Yani kostümüm değil. Yani sıfır enerjili ise aldım. Emzi aldım abi. Emzi çok kolay aldım. Emzi çok iyi ve kolay aldım. Aha, Brock AFK. Hoppa. 2 geldi, 2. Şurada beleş 2 kutu var. Hemen onları da alalım. Bak, Mortis'le sona kalmak istiyorsan kutuları alacaksın ve sürekli kaçacaksın. Eğer bunu yapmazsan şöyle bir deneyelim.
O. Abi AT ile buna dokunamam. Bu arada kaçarken ya vurursam benim suçum yok. Abi Jackie geliyor, Jackie geliyor, Jackie. O ne lan? Abi. Ah. Hayır. Ah. Kaçıncı oldum? Beşinci mi oldum? Ya. Beş olduk. Allah. Aa, savaş topunu ne yapacağım lan? Abi ya, savaş topu çok sıkıntılı. Rakibin hepsi şey olursa kostümlü lütfen. Bir tek Nani'ye vurabilirim. Bir tek Nani'ye vurabilirim. Ya oğlum ya. Hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey yapamıyorum ben. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Keşke kız karakterleri de şey. O da çok kötü lan. Çok kolay olur. Karakter abi Nani. Nani'ye vurabilirim. Nani nerede? Ben vuramıyorum. Ben vuramıyorum. Ben vuramıyorum. Ben vuramıyorum. Ben vuramıyorum. <laughs> Ya abi ya. Ben ne yapayım ya? Çihallenge, çihallenge. Dur lan. Nani nerede Nani? O Nani orada. Nani gel lan buraya. Nani. Hop. Ben boya bilerek vurmadım bu arada. Nani'ye gitmeye çalıştım ben. Bir şey bu sayılmaz ama ya. Ben Nani'ye gitmeye çalıştım. Bu sayılmaz ya. Of. Bilerek vur. Ha, ama ona doğru atladım ya. Ha bir dakika bir dakika. Lan Griff ne yapıyorsun? Ama şuraya hiçbir şey yap. Ananı gel lan buraya. Hop. Hayır ya. Hayır ya. Yedik. Uf. Ya aslında vurabilsem çok iyi oynayıp öldürürüm de herkese. Uf. Elmas kapmaca soygunda ne olacak? İnşallah hiç... Oh. İnşallah hiç kostümü gelmez. Çok kötü olur kostümle gelirse çünkü. Kostümlü gelmesin. Kostümlü kaç kişi? Kaç kişi kostümlü? Hepsi kostümlü olmasın lütfen. Pam'le şey Piper. Pam'le Piper'a vurabilirim sadece. Mi? Evet. Pam'le hop hop hop.
Penny Temo bana vuruldu. Zıpla. Ne nerede lan? Allah. Hayır. Piper'la şey vurabilirim sadece. Pem'e. Keşke böyle challenge koymasaydım ya. Bir de o Piper karşıda olsaydı benim Piper. Benim Piper bir dakika. Aha. Öldü bir dakika. Abi ben ona hiçbir şey yapamam. Ona ben demem. Aa, Pem'e ve Piper'a iyice vurabilirim. Hop. Hop hop. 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 Çok iyi kaçıyorum ama. Bir dakika, Piper nerede Piper? Aha. Piper orada. Hop hop. Aha kaç. Kaç Pem geldi. Kaç Pem geldi. Hayır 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 hayır. Nerede nerede nerede? Kim aldı? Elmas kimde? Nerede? Kim aldı? Gel lan buraya Pem. Pem! İlk vuruş vurabilseydim alırdım da. Ucu ucuna kaldı kesin. Of. Niye böyle bir challenge koydum lan? Bir de gece bağıramıyorum da. Aa, diye bağıracağım, bağıramıyorum. Abi. Of. Ay bir şey diyeyim mi? Ben eğlendim. Abi de temizlik bu. Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Bu temizlik. Temizliğe ne gerekir? Öldürme gerekir. Kostümlü ise hepsi, ben sadece saklanırım. Yani hiç bir şey yapamam ama siz de sıkarım yani öyle. Bir dakika, göremedim. Galiba sadece bir şeyliydi. 8 bit Albay Ruffs değildi. Evet. Allah. Hop. Allah. Hop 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 hop. Aldım. Aldık. Biz götürüyoruz o zaman. Abi Bibi'ye ben hiçbir şey yapamam bu arada. Bibi'yi bana yaklaştırmayın, iyi gerisi. Bibi hariç herkese vurabilirim ben. Abi.
Saklanıyor ya. Hop. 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 Aha, bir dakika, 8 bit alalım. Aha. Albay saldık. Güzel. Ben hiçbir şey yapmadım. Sadece birkaç vurdum. Bir de, yok, birini öldürdüm 8 bit. Aha, soygun. Aha, bir de aşamalı var. Ama Mortis alamıyorum ki aşamalı da. Arkadaşlar yarın gelecek. Yarın da erkek karakterlere vuramam. Oo, Brawl Stars'ta çok fazla erkek. Oo, ben niye böyle bir şey dedim? Ah, anladım ya. Lan niye ben öyle bir şey dedim? Erkek karakter bir de, of. Beni sıkıyorlar ya. Ya keşke Mortis suyun üzerinden atlayabilse. Hop. Abi koltuğa gidin, koltuğa gidin. Carl alırsın koltuğu. Hadi. Helal Carl. Koltuğun canını bayağı indirdim zaten. Haydi Pam. Hop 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 hop. Aa, helal. Helal Carl. Helal. Carl aşırı akıllısın lan. Allah'tan aksesuarı falan vardı. Hop. Ananı. Jesse gel lan buraya. Gel buraya Jesse. Hop. Aha. Ay, kasaya vurdum bir kere. Bir kere vurdum ama öldüm. Çok iyi götürdük biliyor musun canı? Abi canı çok iyi götürdük. Kimsin lan sen? Kimse bizi tarayı kırıyorsun. Hop. Kop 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 kop. Kop be Carl. Carl. O bizimki full mü? Oo, %9. Oo. Kazandık, kesin kazandık. He he. Bu taraftan geliyorum bak. Hop hop hop. Güzel. Kazandık. Bakalım Mortis'te 15 yaptık. Mortis'te 15 yaptık. Oha, ne, 100 kredi mi? Oo. Oğlum ondan 100 kredi gelir miydi? En sıkıntısı knockout.
Lütfen hiç, hiç kostüm olmasa o kadar iyi oynarım ki. Knockout'ta. Hayır. Nani'yi hiç vuramam şu anda. Nani'ye şu anda hiç vuramam. Abi Nani'ye hiç vuramam ya. Nani bir de en sıkıntılı karakter. Hop. Hop hop hop. Ah. Öldüm ya. Mortis hiç mantıklı değil ama zorunluyum. Benden hariç hiç kimse zorunlu değil buna. Aha güzel güzel güzel. Takım iyi en azından. Takım iyi. Bir dakika, zaten herkes yakına gelmeyecek mi? Hop hop. Aha. Güzel. Aha of. Bir dakika. Bir de günün adayları, onu sayalım. Onu sayalım. Onu sayalım. Onları sayalım. Aa, sıcak bölge yok bak. Sıcak bölge yok. Sıcak bölge burada var. Uf. İnşallah düzgün bir takım gelir. Aha, karşıma tik geldi. Öldü. Aha kal geldi ya. Kal geldi. Ama bu sefer de tik geldi. Bir kal bir tik. Ne oluyor? Aa. Orta. Ya en altta ya. Hop. Hop. Öldü artık, öldürsün hemen. Hop, oltayı biraz yapalım. Hop. Hop. Aha, abi, Brock. Brock mu tik? Tik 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 tik. Tikim var ya. Burada benim gerçekten tikim var bir şeylere. Ah. Orta orta, en aşağı oyna. En aşağı, en aşağı. Yes. Çok kolay oldu bu. Ay. Ne kadar bir de şey var bak. Tik hesaplar çok. Oo, bu harita çok kötü ya. Harita çok kötü oğlum. Hadi bakalım.
Ay bir de bu ya. Ne bu aynen. Oha, hiper şarj mı? Ya Tara hepsini alma ya. Ay burada aslında. Hop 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 bak. Kal burada, kal burada Tara. Ha bak, yukarıdan atlayan bir şey alacaksın burada. Ya da iyi giden mesela. Abi bütün hepsini Tara aldı. Ya gitsene oğlum. Hop. Bak lan gitti. Beni bekle. Havada doğuyormuş. Ben olsam öyle yapardım lan Tara'ya. Aa. Bak seni hiç... Aa mal. Aha ben bu duvarın içinden vurabiliyordum. Mal öldü. Ben burada sürekli ölüyorum. Kim? Tara'yla Lervelovi. Uf, arkadaşlar video zor bir videoydu gerçekten. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Lan.